Yine sabah oldu. Aa, bugün hava çok güzel. Yaşasın. Acaba koca ayı gelecek mi? Elimi yüzümü ben yıkayayım en iyisi. Tamam. Acaba bugün ne yapsam? Kahvaltı yapmam lazım. Hih, kapı çaldı. Koca ayı geldi sanırım. Merhaba koca ayı. Merhaba Maşa. Nasılsın bugün? İyiyim, teşekkür ederim koca ayı. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sana bir hediyem var Maşa. Aa, ne? Çok merak ettim. Bekle, hemen getiriyorum. Bak, bu meyve sıkacağı. Çok güzel bir makina. İçine meyve koyuyorsun, suyunu çıkarıyor. <gasps> Aa, çok güzel koca ayı. Ya şimdi hemen meyvelerimizi getirelim ve meyve suyu yapalım. Oley! Ama ilk önce bunun için meyve yapmamız lazım. Hemen hamurlardan meyve yapalım. Oley, tamam. Şimdi ilk önce tahtamız. Sonra bir tane oklava. Sonra bunlar da oyun kalıplarımız Maşa. Ve oyun hamurları. Bunlar da bizim oyun hamurlarımız. 3 tane oyun hamurumuz var. Sarı, mor, kırmızı. İlk önce çilek yapalım. Ay, çok güzel koca ayı. Tamam. O zaman ilk önce kalıbımızı alalım, böyle koyalım. Kırmızı hamurumuzu alıyoruz. Aa, çok güzel oldu koca ayı. Kırmızı çilek. O zaman hemen kabımızın içine koyalım. Şimdi sıra kirazda.
Ve iyice kalıbımızı bastırıyoruz. Evet, iki tane çok güzel kirazımız oldu. Kalıbın içine koyuyoruz. Yaşasın, çok güzel bir tane çilek ve bir tane kirazımız oldu. Şimdi sıra ananasta. Sarı hamurumuzu alıyoruz. Sarı. Sarı hamurumuzu iyice açalım. Kalıbımızı iyice üstüne bastırıyoruz. Yaşasın, bir tane sarı ananas. Evet Maşa, bütün meyveleri yapacağız. Sonra meyve suyu yapacağız. Suyunu çıkaracağız. Çok eğlenceli. Şimdi de sıra üzümde. Mor hamurumuzla üzüm yapıyoruz. Üzüm çok seviyorum koca ayı. Şimdi bu makine hepsinin suyunu mu çıkaracak? Çok eğlenceli bir şey ya. Evet, üzümümüz de oldu. Yaşasın. Çilek, kiraz, üzüm ve ananas. Evet Maşa, şimdi makinamızı alalım buraya. Hemen makinamızı getiriyoruz. İlk meyvemiz üzüm olsun. İlk önce üzümümüzü küçük küçük kesiyoruz. Böyle daha kolay sıkmaya neden oluyor. Büyük olursa büyük parçalar sıkışabiliyor. O yüzden biraz küçültmemiz lazım Maşa. Kapağımızı açıyoruz, içine yerleştiriyoruz. Şimdi de bize bir bardak lazım. Bardağımızı koyuyoruz ve makineyi çalıştırıyoruz. Galiba oldu. Hemen bakalım. Aa, süper kocayı. Bak Maşa oldu. Evet, çok güzel oldu. Deneyebilir miyim? Tabii ki deneyebilirsin Maşa. Pipetimizi yerleştirelim. Hemen içeyim bakayım nasıl olmuş.
Ay çok güzel. Sulu sulu. Ne kadar güzel. Afiyet olsun Maşa. Gerçekten güzel oluyor. Şimdi sıra ananasta. Biraz önce üzümü kestiğimiz gibi ananası da kesiyoruz Maşa. Evet, hepsini kestik. Şimdi kapağımızı açıyoruz. Ve makinamızı çalıştırıyoruz. Hazır. Oo, çok güzel. Bunun da tadına bakmak istiyorum. Bunu şimdi kenara koyalım. Sonra içeriz Maşa. Tamam koca ayı. Şimdi sıra çilekte. Çilek yapalım ilk önce. Aa, çilek mi yapacağız? Çok güzel. Hayır Maşa, bu ikisini karıştıracağız. O zaman çok daha farklı bir tat olacak. Sonuçta bu iki meyve de çok güzel. İyice kesip aynı anda makinenin içine koyuyoruz. Çilekli, kirazlı bir su olacak. Yani karışık meyve suyu gibi. Yaşasın koca ayı. Tamam, şimdi bardağımızı koyuyoruz. Evet, hazır. Aa, çok güzel koca ayı. Çilekli, kirazlı meyve suyumuz oldu. Yaşasın. Aa, çok güzel olmuş koca ayı gerçekten. Gerçekten de güzel olmuş Maşa. Aferin bize. Acaba dışarıya çıkıp beraber küçük bir piknik yapabilir miyiz koca ayı? Hava çok güzel. Tamam Maşa, hemen çıkalım, pikniğimizi yapalım o zaman. Hava çok güzel, yaşasın. Çok güzel Maşa. Meyve suyun harika olmuş koca ayı. Aa, evet. Benim çok uykum geldi. Biraz uzanmak istiyorum Maşa. Tamam koca ayı, ben biraz daha içeceğim. Hepsi çok güzel.
The wheels on the bus go round and round, round and